Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Arduç'tan açıklama, Gupse Özye ile boşandığımı saklamamın nedeni. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemlerin magazin dünyasının öne çıkan isimlerinden Barış Arduç şaşırtıcı bir açıklama yaptı. Uzun yıllardır merceklerden uzak kalmayı tercih eden ünlü oyuncu, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon programında özel hayatına ilişkin şok edici bilgiler paylaştı. Özellikle iki bin on dokuz yılında Gupse Özye ile evlenen Barış Arduç, boşanma haberlerinin neden bu kadar uzun süre kamuoyundan sır olarak kaldığını anlattı. Programa ilişkin samimi açıklamalarda bulunan Barış Arduç, eşi Gupse ile ayrılma kararı aldığını ancak bu süreci gizli tutmayı tercih ettiğini belirtti. Boşanma kararımız karşılıklı anlayış ve olgunluk çerçevesinde alındı. Gupse ve ben hala arkadaşız ve hala birbirimize saygı duyuyoruz. Ancak sosyal ağların ve magazin dünyasının bu konuda nasıl bir baskı yaptığını çok iyi biliyoruz. Birçok kişisel mesele gibi bu da aramızda kalmalıydı, dedi. Arduç, boşanmanın gizli tutulmasının nedenlerini şu sözlerle açıkladı. Ailem, özellikle annem ve babam bu haberin büyük bir yük oluşturacağına inanıyorlardı. Herkesin kendi hayatı hakkında kendi fikrinin olduğu bir dünyada. Bu çok özel durumu sakin bir şekilde ele almak istedim. Gupse ile hayatımıza devam etmek için sessiz kalmamız gerektiğini düşündüm. Boşanmayı duyurmanın hem bizim hem de yakın çevremiz için yıkıcı olacağını biliyordum. Barış Arduç, Gupse ile boşansalar da aralarındaki iletişimin tamamen kesilmediğini belirtti. Ayrıldığımızda bile birbirimize destek olmaya devam ettik. O yanımdaydı, ben de. Hayatın zor anlarında onun yanındaydım. Biz birbirimizi çocukluktan beri tanıyan insanlarız. Ve bu bizim için çok önemli. Aramızda herhangi bir kırgınlık yok, dedi. Barış Arduç, boşanmanın ardından hayatında